Gençler merhaba. 11. sınıf matematik sınavı çember ve daire, çemberde açı konusuyla ilgili bilgilendirme yapacağım. Biraz özet geçelim. Bakın 1. Gençler en önemli konusu merkez açıdır. Merkez açı. Merkez açı denildiği zaman unutmayın gençler. Bir köşesi merkezde olan, yani şuradaki O merkezinde olan açıya merkez açı diyeceksiniz. Yani şu şekilde yapalım onu. Yani burası alfa, burası da alfadır. A, B. Demek ki neymiş arkadaşlar? Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Yaya eşittir. 2 arkadaşlar çevre açı var. Çevre açı. O da şöyle çizelim. Arkadaşlar çevre açı ise açının köşesi çemberin üzerinde olan. Yani bakın şurası alfa. Açının köşesi dikkat edecek olursanız çemberin üzerinde. Buraya AB diyelim. Çevre açı arkadaşlar. Çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Gördüğü yayın yarısıdır arkadaşlar. Çevre açıyla merkez açı bu şekilde eşler. Yani alfa ise bu görmüş olduğu yay 2 alfadır. Hocam harikasınız dediğinizi buradan duyuyorum gençler. Harika olan sizlersiniz. Bizler sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gençler, çemberde kirişlerin ayırdığı yay parçaları var. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Yani şöyle düşünün. Bir çember düşünün yine. Bakın eğer bu kirişle şu kiriş birbirine eşitse gençler, bu yay ile şöyle yapalım eşliği. Bu yay da eşit olmak zorunda. Demek ki neymiş? Eşit uzunlukta ki kirişler eşit yayları böler. Eşit yayları böler. Hocam biliyorduk zaten ama tekrar etmeniz iyi oldu dediğinizi duyuyorum. Bravo gençler. Peki devam edelim buna. Paralel kirişler.
Arkadaşlar paralel kirişleri şöyle anlatalım. Yani bir çember düşünün yine. Bu kirişle bu kiriş birbirine paralelse. Tabii şöyle güzel yapmaya çalışıyorum. Yani şu paralel şartımız böyle olsun. A, B, C, D kirişi olsun. Yani AB ile arkadaşlar CD kirişi birbirine paralel ise şu yaylar eşittir. Arkadaşlar dikkat edin. Zaten mantıklı gelir size de. Yani AB ile CD birbirine paralelse ayırmış oldukları yay parçaları da birbirine eşittir arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Çünkü birkaç tane daha kuralımız var. Arkadaşlar çapı gören çevre açı 90 derecedir. Zaten bunu bilmeyeni dövüyorlar bizim köyde. Yani şöyle AB çap olsun. Çapı gören çevre açı, çapı gören çevre açı gençler 90 derecedir. Yani şuradan düşünün. Bakın şurada bir çap çiziyorum bakın şöyle. Bu çevre açı olmuş olmuyor mu? Burası 90 derecedir. Aslı sebebi basit. Yani çünkü görmüş olduğu yayın yarısı olacak ya. Yani şu parça, şuradaki tırtıkladığım yay 180 derece olacağı için onun yarısı aslında 90. Oradan geliyor ama ben yine de kısa bir yol olarak böyle değinmekte fayda görüyorum arkadaşlar. Teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı gençler. Arkadaşlar teğet kiriş açıda da aslında mantık aynı çevre açıdaki gibi. Hocam nasıl o? Ya arkadaşlar ben de anlamıyorum. Kendi kafasına göre takılıyor benim bilgisayarım. Teğet kiriş açı arkadaşlar bir tanesi teğet olacak şurada açının. Şöyle yapalım. Bir tanesi de kiriş. Şöyle yapalım. Uzatalım bunu. Bakın burada bu teğet D, teğet, bu da şurası alfa olsun. Burası 2 alfadır arkadaşlar. Neymiş demek ki teğet kiriş açı? Teğet kiriş açı gençler. Açı gördüğü yayın yarısıdır. Çevre açıyla aynı. Gördüğü yayın yarısıdır. Peki. Arkadaşlar bir de çembere dışındaki noktadan çizilen teğet. Önemli bir konu çizilen teğet. Ya ne demek istiyorum? Şöyle arkadaşlar, şöyle bir çember düşünün. Dışındaki bir noktadan teğet çektiniz. Heh. Bakın burada ne olmuş oluyor o zaman? Burası A açısıysa gençler, şu görmüş olduğu yayda B ise bu P noktası A artı B 180'dir gençler. Peki şöyle tam ortadansa, yani şu şekilde merkezden geçiyorsa, şu şekilde gençler.
Tabii güzel olması için uğraşıyorum. Şöyle uzatayım ben. P burada. Arkadaşlar bu defa bakın teğet, bir tarafı teğet, bir tarafı da merkezden geçiyor. O merkezden geçiyorsa. Bura A ise burası B olsun. Bu durumda A artı B 90 derecedir. Gençler, A artı B 90 derecedir. Bir diğer özelliğimiz de arkadaşlar açının köşesi içeride ve dışarıda olsun. Açının köşesi içeride ve dışarıda. Yani ne demek istiyorum? Bir çember düşünün arkadaşlar. Başka çember daha yapacağım. Çünkü ikisi biri içeride biri dışarıda olacak ya. Tamam. Eğer içerideyse şöyle. Bakın burada herhangi bir yerde değil. Yani merkezde değil burası P noktası. Bu açı alfa açısıysa arkadaşlar dış tersi burada alfa olacağı için gördüğü yaylar nereleri? A yayı bir de B yayı. Burada alfa eşittir toplamlarının yarısı arkadaşlar. Olayın özü bu. Eğer dışarıdaysa gençler burada P, burada dikkat edersen dışarıda bu defa. Alfa açısı hangi yayları görüyor? Bir A yayını görüyor. Bir de B yayını. Buradaki alfa açısı farklarının yarısı gençler. Büyükten küçüğü çıkartırsanız mutlak değer yazmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Peki bir de kirişler dörtgeni var gençler. Bu da hani lazım oluyor bize bazı soru tiplerinde kirişler dörtgeni var. O da şu demektir gençler. Bir çember düşünün. <clears throat> Kirişlerden oluşan bir dörtgen var içinde. Birinci kiriş, ikinci kiriş, üçüncü kiriş ve dördüncü kiriş. A, B, C, D. <clears throat> A, B, C, D gençler kirişler dörtgenidir. Hocam şimdi anladık dediğinizi duyuyorum buradan. Bravo gençler. O zaman A açısına A derseniz, C açısına da C derseniz, burada D, burada B derseniz. Bir kere A artı B artı C artı D 360. Bunu zaten bilmeyeni dövüyorlar bizim köyde. Burada önemli olan B artı D'nin 180 oldu. Yani karşılıklı açılar 180. A artı C'nin de 180 olduğudur sevgili gençler. Peki hocam örneklerle süslerseniz özetimiz çok nefis oldu dediğinizi duyuyorum. Bravo gençler. Hemen özetleyelim. Şekildeki çemberde AB çap. O zaman zaten çap olduğuna göre merkezimiz burada bir yerde arkadaşlar. Güzel. CB açısı 12 derece verilmiş arkadaşlar. Şimdi bakın ben ne yapıyorum şimdi? Bir kere buraya A derseniz, değil mi? Şuraya da B derseniz gençler. 64 hangi yayı görüyor? Şuradaki tamamını görüyor. 128 olacak iki katı çevre açıdan 128 eksi A.
Gençler birinci özelliğimiz bu olarak kalsın. Bakın 12'yi koyduk, 64. Bir de ne var elimizde? Arkadaşlar B'yi de bulabiliyorsunuz zaten. 1 diyelim. 1. A artı 128 eksi A artı B'nin 180 olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü yarım daire. A'lar cırtladı. B eşittir 52 derece kaldı kardeşim. Buradan tamamdır. Şunu şöyle cebimize koyduk. Peki başka ne var elimde arkadaşlar? Ne demiştik? E noktası dışarıda bakın. E noktası. Göz burada yani. 2. E dışarıda. O zaman arkadaşlar 12 eşittir B eksi A bölü 2'den. Buradan arkadaşlar B eksi A eşittir 24 çıkıyor. B'yi buldunuz 52. 52 eksi A eşittir 24'ten A da 28 çıkacak gençler. Bunu şöyle bakayım nasıl bir şekilde çıkacak merak ediyorum. Bu da kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde çıktı. O zaman yazalım artık. CD yayını soruyor arkadaşlar. Yani A'yı bulduktan sonra CD yayımız dediğimiz, bakın şurayı şöyle tırtık yapıyorum. O zaman M CD yayı gençler, şu tabi yayı böyle açı gibi yapmayın ki eşittir. 128 eksi 28'den buradan 100 derece olarak bulursunuz gençler. Doğru yanıt E seçeneğidir. Şekildeki çemberde B, D ve C teğet değme noktaları vermiş. Arkadaşlar o zaman hatırlarsanız ne demiştik? 72 ile BD yayı 180'i verecek. O zaman buraya 108 derece kalıyor. Harikasınız. Peki 64 ile CD yayını verirseniz de 180 olacağı için burada 116 kalıyor. Hocam kalem gitti yine. Siz fark etmiyorsunuz ama kardeşler ya bu kalemle çok uğraşıyorum. 116 derece. Alfa ise çevre açıdan 2 alfa. Peki nasıl yapacaksınız buradan sonra? Arkadaşlar 2 alfa artı 108 artı 116 eşittir 360 derece olacak. 2 alfa artı 224 eşittir 360 derece. 2 alfa eşittir arkadaşlar 126 olsa olmuyor. Oluyor mu? Olmuyor değil mi arkadaşlar? Bakalım. Yani üşenmeyin, çıkartın. Ben şimdi bazen çıkartamıyorum. 10'dan 4 çıktı 6. 5'ten 2 çıktı 3. 136'ymış. O zaman alfa kaç gelecek gençler buradan? 68 derece. Yani zaten bize alfayı soruyor. Doğru yanıt B seçeneğidir arkadaşlar. Sizle beraber çözümün ispatıdır bunlar arkadaşlar. Ne hesap makinesi var elimde ne de kitap var. Şekildeki çemberde D1 A noktasında, D2 B noktasında teğettir. Zaten gözüküyor şekil üzerinde. EAC 66. Arkadaşlar EAC 66 ise şurası teğet kiriş açıdan, değil mi? Şurası teğet kiriş açı yazabilirsiniz bunu. Teğet kiriş açı. Sınavda bunları yazarsanız hocaların gözleri yaşarır. İki katı 132 olacak. Gördüğü yer yarısıydı. EBD o da teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı. O zaman burası ne olacak gençler? Burası 78 ise iki katı 156. Burada 2 alfadır. Niye? Bu çevre açı.
Çevre açı gördüğü yani yarısıydı. O zaman buraya yapalım onları isterseniz. 2 alfa artı 132 artı 156 eşittir 360'tan arkadaşlar. 2 alfa artı 100, 200, 280, 288 eşittir 360. 2 alfa eşittir 72 gençler. Buradan alfa da hocam nasıl alfa öyle? Gençler bakın alfa da olmadı öyle. Alfa eşittir 36 derece olarak bulursunuz. Yani doğru yanıt B seçeneğidir arkadaşlar. AB çap. Zaten AB çapsa hemen burada demek ki merkez var. Tamam. D, T, T noktası gözüküyor zaten. 54 dereceyi vermişler. Yukarıdaki verilere göre ACE açısı yani alfa kaç derecedir denmiş arkadaşlar. Bakın ben burada 2-3 türlü yapılır bu aslında ama yine de şöyle yapabilirsiniz. Yani normalde gördüğü yayların yarısının farkının yarısı da yapılabilir ama ben yine şöyle gideceğim. 54 derece ise şu parça yani şuradaki yay 90'a tamamlayacaktık ya. O zaman 46 olsa daha iyi olacak. 46, 50 yok 36. Değil mi? Çünkü 54 ile neyi toplarsam 90 eder diye düşündüm. X eşittir buradan 36 derece gençler. Hızlı gitmeyelim, yavaş gidelim. Önemli olan öğrenmeniz. Şimdi arkadaşlar burası 36 ise yarım daireden şurası da 144 derece olacak. Çünkü 36 artı bir şey 180. Bakıyorum şimdi. Alfa, buradaki alfa teğet kiriş açı gençler. Buraya yazalım şuraya. Teğet kiriş açı. Bir tarafı teğet, bir tarafı kiriş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ha. O zaman 2 alfa eşittir 144'ten alfanın 72 derece olduğunu yakalamış oluyoruz. Doğru yanıt E seçeneğidir arkadaşlar. Şekildeki çemberde AB çap. CEB 36 derece olarak verilmiş. Gençler bakın. Burada CD eşittir CB verilmiş. O zaman ne demiştik hatırlarsanız kirişler eşitse şu görmüş olduğu, daha doğrusu kesmiş olduğu yay parçaları da birbirine eşit. Ben buraya A dersem buraya B, B diyebilirim. Birincisi A artı 2B nedir gençler? 180 çünkü yarım daire. Bu cepte dursun. İkincisi ne gençler? Hatırlarsanız 38E, ya pardon 36 diyecektim, özür dilerim. Dilim sürçtü. Şurada dışarıda. O zaman 36 eşittir B eksi A bölü 2. Bakın büyükten küçüğü çıkartıyorum. Buradan B eksi A eşittir 72. İki tane veri var. O zaman ortak çözümden gençler ortak çözümden yani A artı 2B eşittir 180.
Efendime söyleyeyim. Eksi A artı B de 72. Bakın böyle yapayım ki daha rahat etsin. Toplayın bunları taraf tarafa. A'lar götürüyor zaten. 3B eşittir 252 ise B buradan 3 kere 8 24, 12, 4. 84 derece. Bakın bana B lazım değil, A lazım. O zaman şuraya geçelim. Bakıyorum şimdi hangisini yapabilirsiniz? B eksi A 72 idi. B eksi A eşittir 72 idi. 84'ü bulduk. Eksi A eşittir 72'den gençler A eşittir 12 derece olarak bulursunuz. Yani bu da aslında bize sorulan sorunun çözümü. Şunu büyüteyim şöyle. Güzel olsun. A eşittir 12. Demek ki M D A yayı eşittir 12 derece olur. Doğru yanıt B seçeneğidir arkadaşlar. Şekildeki çemberde ACB açısı 42 verilmiş. Şekillerinde gözüküyor. CDB 56 verilmiş. DAC 60 verilmiş arkadaşlar. Bunların her birisi nedir aslında? Bunları şöyle ortak yazacağım arkadaşlar. Bunlar çevre açı. Her birisi çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. O zaman buraya 84'ü yazdık. Buraya 60 120'yi yazdık. Buraya 56 112 yazdık. Gençler x de buraya da 2x. Çünkü sonuçta x açısı da çevre açı. Toplam 360'tan gideceğim. 2x artı 120 artı 112 artı 84'ün 360 derece olduğunu yakalamış oldunuz. 2x artı 100, 200, 220, 230, 232, 236, 316. Bakın arkadaşlar sizle beraber çözüyorum. Hocam biz sizden önce çözdük dediğinizi bile duyuyorum buradan. Aferin. Buradan 44'tür arkadaşlar. Neden 44'tür? 50 60 yapsın diye 44 derece ise x eşittir 22 derece olarak bulursunuz. Yani doğru yanıt E seçeneğidir arkadaşlar. O yarım çemberin merkezi DC açıortay, BC çap. Zaten gözüküyor BC'nin çap olduğu. Arkadaşlar ben yine aynı mantıkla gidiyorum. Hatırlar mısınız neydi? Çapı gören çevre açı. Çevre açı arkadaşlar 90 derecedir. Bakın bunu bilmeyeni dövüyorlar inanın bizim buralarda. O zaman bu arkadaşım 90 derece. Peki şuraya A, A dersek veya alfa alfa dersek 2 alfa artı 46'nın da 90 derece olduğunu yakalamış oluyorsunuz. Buradan 2 alfa gençler 90'dan 46 çıkartın 44. Alfa eşittir 22 derece olur. Gençler bunu şöyle yapalım. Alfa 22 derece ise hocam nasıl bir çerçeve? Gençler ben de anlamadım nasıl bir çerçeve bu. Şöyle yapacaktım. Tamam. Alfa 22 derece ise artık gerisi kolay. Hangi üçgenden faydalanabilirsiniz? Artık şurada bir üçgen var bakın. Şuradaki üçgenden faydalanabilirsiniz. Yine iç açılar toplamı 180'den. O zaman yazıyorum. Diyorum ki x artı 22 de 90'a eşittir. Buradan x eşittir gençler 68 derece olur. Yani doğru yanıt D seçeneğidir.
O çemberin merkezi. BAC açısı 106 derece zaten verilmiş. Gençler çevre açı. Bakın bunları yazalım. Havamız olsun. ACB 20 derece, o dışarıda bir nokta. Peki neler soruyor bakalım şimdi. Bir kere arkadaşlar bakın 106 derecelik çevre açı nereye görüyor aslında? Şurası 180 derece olsun. Şuraya da A diyelim mesela şu parçaya. Aslında A artı 180 eşittir 212 olmak zorunda. Çünkü 106'nın iki katı. Buradan A eşittir 20 oradan var, 12 de oradan var, 32 derece. Bakın A'yı bulmuş olduktan sonra gerisi kolay zaten. A eşittir 32 derece. Şu yay. Peki başka ne var elimizde arkadaşlar? Şimdi 20 derece de var. Yani şuraya 32 dereceyi kondurursanız eğer, şurada gelin beni kırmayın 2x deyin. Çünkü çevre açı. Buradaki x açısı da çevre açı gözüküyor zaten. Bir köşesi çember üzerinde. C neydi? C dışarıda bir nokta. Dışarıda bir nokta. O zaman yazıyorum, diyorum ki 20 derece eşittir 2x eksi a bölü 2'den gençler 40 eşittir 2x eksi 32. Çünkü A'yı 32 derece bulmuştunuz. Buradan arkadaşlar 2x eşittir 72 ise x'in de 36 olduğunu bulursunuz. Yani doğru yanıt E seçeneğidir arkadaşlar. Şekildeki iki çember O noktasında teğettir arkadaşlar. Zaten gözüküyor burada. Ben de görüyorum, siz de gördüğünüz gibi. Buna göre diyor bakalım şimdi neler var elimizde. BC ortak teğet MBAD 56 derece vermiş arkadaşlar. Ortak teğet de belli. O zaman MCOD açısı x derece, x kaç derecedir diye sormuş gençler bize. Peki. Şimdi burada şöyle yapmanızı öneririm size. Bakın şuradan tabi başarabilirsek gençler şöyle. Şu şekilde tam buradan teğet geçecek şekilde. Şunu da kısaltalım. Şöyle dur bir saniye. Arkadaşlar güzel çizmeye çalışıyorum. Yani şöyle. Yani teğet yapmaya çalıştım. İşin özü bu. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar 56 ise burası 112, 56 180'e tamamlarsanız eğer 56 ile şuraya A dedik mesela. A ile 56'yı toplarsanız hocam 56 çevre açı. Pardon hocam. Arkadaşlar ben başka bir şey yapmaya çalıştım. Onu yapmayalım. 56 A eşittir 112 yapacak. Neden? Çünkü çevre açı. Şuraya çevre açı yazmamda fayda var. Çevre açı. Bakın burası 112 ise benim kafa başka yere gitti. Şurası kaç derecedir diyecektim şurası. Şu parça. Heh. Orayla 112 ile neyi toplarsam B diyelim oraya. 180 yapsın çünkü teğet ya. B buradan 68, 70, 80. 68 yapacak burası gençler.
Yani şu parça 68 derece. Bu da tamam mı? O zaman buraya ne kalıyor gençler? Özür dilerim, çıktı gitti kendi kendine. Burada 112 kalıyor. Şöyle yapalım 112 derece. Gençler orası 112 ise gene burası, şurası ne olacak? Şu parça şöyle yaptığınız zaman 112 ile B'yi topladığınız 68 olacak. Yani burada 68 olacak. Demek ki x açımız merkez açıdan x eşittir 68'den merkez açı olduğundan gençler. Yani doğru yanıt B seçeneğidir. Şekildeki çemberde BFDE kirişler dörtgeni arkadaşlar. Gözüküyor zaten kirişler dörtgeni olduğunu. BAF 30 derece, ECB 28 derece olarak vermiş arkadaşlar. Şimdi ben burada nasıl yürürüm? Bir kere şu açımızı bulabilirsiniz. Şurasını. Şurası arkadaşlar şöyle boyuyorum bakın şurayı. Muntazam boyama çalışıyorum. Bu çünkü burada önemli. Başka yerlere kaymasın. Burası arkadaşlar 180 eksi x'ti. Kirişler dörtgeninde. Aynı mantıkla burası ters açıdan arkadaşlar D açısı da ters açıdan 180 eksi x olacak. Bumerang kuralı vardı gençler. Bu bumerang kuralını hatırlatmak isterim. Uygun görürseniz şöyle. Şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar şu açı A, bu açı B, bu açı C olmak üzere burada x derseniz x eşittir A artı B artı C idi gençler. Bu kuralı hatırladık. O zaman yazıyorum, diyorum ki x artı 30 artı 28 eşit olacak 180 eksi x'e gençler. Buradan x'i bu tarafa çekiyorum. 2x eşittir 58, 180'den eksi 58 diyeceğim. İse 2x eşittir gençler 122 diyeceğim ben. 122, 130, 180 yapsın diye 122 ise x eşittir arkadaşlar 61 derece olarak bulursunuz. Yani zaten onu soruyor bakın farkındaysanız MABC kaç derecedir diyor. Doğru yanıt B seçeneğidir. O çemberin merkezi, BE paralel CD vermiş arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Burası paralelse buna, değil mi? Şöyle yapalım. Buna paralel vermiş. Bizim için değerli bir olay o. 128 derece paralelse eğer bir kere şu açıyla şu açı eşit olacak. Bir kere bunları yazalım. A. Arkadaşlar burası 180 derece değil midir? Çünkü niye? Yarım daire. CD çap. O zaman 2A artı 180 256 eşit olacak gençler. Çünkü 128'in iki katı. Çünkü burası çevre açı. Bunları yazın arkadaşlar. Bizlerin gözleri yaşarıyor. 2A eşittir. 20 oradan var, 56 oradan var, 76. A eşittir 38 oluyor gençler. Bunu şöyle bir çerçeveleyelim. A 38 ise bana ne lazım bakalım şimdi. Bakın şu x diyor. Şurası lazım. Bakın şurası. Şuradan Buraya kadar olan kısım lazım. O zaman orası nedir aslında? Arkadaşlar 2x'tir. Yani şöyle yapalım güzel olsun herkes görsün diye. Burası 2x. O zaman arkadaşlar şuraya yazalım. 2x eşittir 180 eksi a'dır. İse 2x eşittir 180 eksi 38 ise 2x eşittir gençler 142 desek oluyor. 142, 150, 180 diyor. 142. Buradan arkadaşlar x de 71 derece olarak bulursunuz ki doğru yanıt E seçeneğidir. BC yarım çember arkadaşlar. Bakın burada BC yarım çemberin çapı zaten verilmiş. Burada şuraya O derseniz aslında çap olduğunu ifade etmiş oluyorsunuz. AB yayı iki tane CD yayıymış. CD yayına ben eğer x dersem gençler, AB yayına yani şuraya da 2x demek zorundayım. Peki 20 derece nereleri görüyor? Yukarıdaki verilere göre MAD yayı kaç derecedir demiş arkadaşlar. 20 derece eşittir 2x eksi x bölü 2'yi görüyor. Buradan x eşittir 40 derece çıkıyor. X 40 ise arkadaşlar bakıyorum şimdi burada y deyin. Normal şartlarda 3x artı y 180'dir. İse 3 çarpı 40 artı y eşittir 180. Y eşittir buradan 60 derece olarak bulursunuz gençler. <clears throat> Zaten bana onu soruyor. Doğru yanıt E seçeneğidir. Sevgili gençler, konumuzun özeti kısaca bu. Sorularda bunlar. Bunlar sınavlarda genellikle bunlara benzer sorular çıkar. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki derse görüşmek üzere. İyi dersler.